dört artı seksen dört kilolarıyla Okay Alpa ve Enes Erkan'la başlıyoruz. Aynı zamanda bayanlarla altmış sekiz Şeyda Burcu ve artı altmış sekiz Yıldız Aras tatamiye çıkacak olan sporcularımız. Ayrıca e, bayan e, kata e, Kübra Akarsu ve e, erkek kata Metin Sofuoğlu e, Ferdi'de e, yarın yarışacak sporcularımız. Artı bir de e, yetmiş beş kiloda Serkan Yağcımız var. Yani yedi siklette mücadele vereceğiz yarın toplam. yedi tane madalya için mücadelemiz olacak.
Sayın Başkanım, tabii Yıldız Aras'la Şeyda Burcu'yu yan yana getirdiğimizde birisi çok yeni heyecan, birisi çok e, tecrübeli bir sporcu. E, bu konuda uyum uyum e, nasıl?
Evet.
Şeyda e, birazcık e, uyum sıkıntısı yaşadı mı?
Yok, e, takım e, birbirine çok uyumlu. Gençler e, ablalarıyla, abileriyle çok uyumlu e, bir şekilde e, kampı geçirdiler. E, burada da uyumu görmek e, her her şekilde belli. E, yarın inşallah müsabakada da birbiri el ele vererek, birbirlerini destekleyerek iyi neticeler alacaklar diye umut ediyoruz. Beklentimiz o. Tabii sporda şöyle bir şey var. Bizim tabii geçmişte background'ımızda dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları var.
Evet.
Ama spor e, dünden bugüne, bugünden yarına devamlı değişiklik gösteren bir e, e, olay. Özellikle karate yarışmalarında illa da favori budur deme şansınız yok. Ama biz bugünü çok iyi değerlendirip elimizden gelen en iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Sporcularımız bu bilinçte bu gayreti gösterecekler. Sonuçta e, elde edeceğimiz madalya sayısından önemli olan biz gerçekten burada elimizden gelen her şeyi yaptık mı? Sporcularımız e, gerçekten ellerinden gelen her şeyi yaptı mı? Eğer e, ellerinden gelen her şeyi yaparlarsa e, sonuç kaçınılmaz olarak iyi olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki e, Sayın Başkan, son olarak e, Yunus Akgül veya e, yardım kurmaylarından e, Sayın Bakan kampı ziyarete gelen e, kimler vardı? Onu da bizimle paylaşır mısınız?
E, Yunus Bey bugün telefonla aradı. E, başarılar diledi. E, takımımıza e, herkese selamını söyledi. E, bu şekilde Yunus Bey aradı.
Peki başkanım, sizi fazla tutmayalım. Tüm sporcularımıza e, her müsabakada kolay gelsin diyoruz. İyi akşamlar, yolunuz açık olsun.
İyi akşamlar stüdyo e, konuklarımıza, Ayder Güner Spor Kulübü'ne, e, Federasyon Başkanımıza ve ayrıca benim hocam Ali Koca'ya çok e, selam ediyorum. E, İstanbul e, bölge temsilcisi, e, bildiğiniz gibi benim hocam, ellerinden öpüyorum, saygılar sunuyorum. Bütün e, seyredenler, seyredenlere de iyi geceler diliyorum.
Sayın Başkan,
Bize dua etsinler. E, dualarla e, o enerji buraya gelecektir.
Sayın Başkan hemen Sayın Hadimoğlu ve Sayın Koca birer cümle sizinle paylaşmak istiyorlar. Sizi fazla tutmak istemiyoruz. Sayın Hadimoğlu buyurun.
Sayın Başkan, ben
Evet. Evet, desteği görüyorsunuz. E, genç sporcularımız, gerek e, Uygur gerek de Güner e, Spor Kulübü'nün sporcuları.
Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel.
Evet, buyurun Hadimoğlu.
Sevgili Başkan, ben başarılar diliyorum Türk milli takımını ve sizlere. İnşallah çok büyük başarılarla Türkiye'ye döneceksiniz. Buna çok yürekten ve e, bütün kalbimizle inanıyoruz.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin.
Sayın Koca.
Evet. Benim bildiğim Esat Deli Hasan e, asıldığını koparan e, ve e, çıktığı yolda başarıya ulaşan bir insandır. Eminim ki e, Atina'da çok güzel sonuçlarla madalya buketiyle Türkiye gelecekler ve kendisinden bu başarıyı bekliyoruz. Türk e, bayrağımızı göndere çektirmenin mutluluğunu bize tatmalarını diliyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Bütün milli takıma başarılar diliyoruz.
Evet Sayın Başkan.
Hocam ellerinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ee, sizin ve e, tüm karate camiasının e, e, bu e, desteğini e, boşa çıkarmamak için, e, tüm spor kamuoyunun desteğini boşa çıkarmamak için elimizden geleni yapacağımıza emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, yalnızlık hissetmeyin diye Tek Rumeli Televizyon'un hem duaları hem ekranı hem kitleleri sizin yanınızda. Yolunuz açık olsun. Ee, inşallah büyük başarılarla rakibiniz sadece kendiniz, yani Türkiye'nin rakibi Türkiye'dir. Bize bunu siz alıştırdınız. Havaalanında sizi güzel bir görüntüyle karşılamak istiyoruz. Kolay gelsin, başarılar.
size güveniyoruz.
İnşallah e, o güzel görüntülerde hep beraber oluruz.
İnşallah. İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar. Sağ olun. Kolay gelsin.
Evet, gördüğünüz gibi Sayın Hademoğlu ülkenin her yerinde millilerimizde Tek Rumeli Televizyonu sporu tamamen sırtlamış götürüyor. Evet, tekrar vücuda dönelim. E, Tabii ki siz e, bu üç tane kategoriyi bir federasyon çatısı altında büyük bir sorumluluk, büyük bir ciddiyet ve başarıyla götürüyorsunuz.
Evet.
Üç branş içerisinde iki bin on takviminde hangi branş biraz daha önde? Bunun yanı sıra Antalya'da Nisan ayında milli takım e, kampta toplandı. Biraz bunu milli takımla e, örtüştürürseniz e, ortaya nasıl bir tablo çıkar?
Şimdi bir yanlış orada e, anlaşılma var. Nisan ayında milli takımımız Antalya'da toplanmadı. E, Marmaris'te Nisan ayında Marmaris'te Türkiye Şampiyonası ve milli takım seçmelerini yaptık.
Seçmeler yaptı. Evet, Marmaris'te.
Tabii ilk defa ilk defa milli takım bu sene içinde, yani iki bin on senesinde ilk defa Hollanda'ya gidecek.
Evet.
Önümüzdeki hafta ayın on dördünde gideceğiz. on sekizinde de Türkiye'de olacağız. Yani on yedisinde akşamı oradan hareket edeceğiz.
Evet.
Ee, yani Antalya'da bir kamp yapmadık. Bunu da burada açıklamak istiyorum.
Evet.
Şimdi bizde üç tane e, branş var. Ama federasyonumuzun ismi Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu'ydu.
iki bin dokuz senesinde yaptığımız genel kurulla biz bilek güreşini de federasyonun ismi içerisine dahil ettik. Genel kurul kararıyla. Yani Vücut Geliştirme Fitness ve Bilek Güreşi Federasyonu, ama esas tabanda tabii ilk kuruluşu Vücut Geliştirme ve Fitness Federasyonu.
Bilek güreşi.
Hatta Vücut Geliştirme Federasyonu olarak kuruldu da doksan ikide Fitness da sonradan ilave edildi. Vücut geliştirme, tabii fitness'la vücut geliştirme birbirine çok yakın branşlar ama bilek güreşinin bizim federasyonla spor olarak hiçbir alakası yok. Bu Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün takdiriyle e, iki bin, iki bin üç yılında efendim e, federasyonumuza dahil edildi.
iki bin üç yılında biz.
Efendim iki bin dokuz senesinde yaptığımız genel kurulla da isim olarak Vücut Geliştirme Fitness ve Bilek Güreşi Federasyonu oldu. Tabii üçü de tamamen birbirinden ayrı faaliyetler. Yani birbirinden hangisi önde, hangisi efendim onun arkasını takip ediyor diye bir şey söz konusu değil. Kendi branşlarında ne gerekiyorsa biz onu yapıyoruz.
Yani üç branşın bir ilde veya bir e, şampiyonada toplayabiliyoruz.
Tabii tabii yani tabii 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 bir şampiyonada topluyoruz.
E,
Gereken neyse onu yapıyoruz. Yurt dışında ve yurt içinde. Ee, yani birisi önde birisi arkada diye bir şey söz konusu değil.
Sayın Başkanım, e, ya biz soruları soramıyoruz ya da e, bir eksik bilgi kaynağının üzerinden devam ediyoruz.
Buyurun.
Sizin iki bin on takviminizde vücut mu, fitness mı, efendim bilek mi?
Evet.
Hangisi biraz daha yoğunlaşıyor? Hangisi biraz daha özen, e, yani mutlaka mesafelisiniz? Yoksa bu üç branş aynı anda bir Avrupa Şampiyonası'nda sergilenebiliyor mu?
Tabii.
Biraz bunu açar mısınız?
Tabii efendim tabii yani şimdi biz şeyde uluslararası bütün musabakalara iştirak ediyoruz. Üç branşta da.
Yani nasıl oluyor? Biraz bunu tanıtma açısından ekranları başındaki seyircilerimiz için.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de vücut geliştirme fitness ve bilek güreşi tek federasyonlukta toplanıyor.
Evet.
Avrupa'da bu böyle değil, dünyada da böyle değil. Dünyada Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu ayrı, Bilek Güreşi Federasyonu dünya ve Avrupa ayrı.
Peki bizde niye böyle?
Biz de branş olarak Türkiye'de bu branş birkaç federasyona gitmiş gelmiş. Yani ve bir de uyamadığı için diğer branş şeyi olarak işte Vücut Geliştirme Federasyonu'nun üstüne bin dokuz yüz işte iki bin üç senesinde Genel Müdürlüğün şeyiyle ve benden önceki federasyon başkanımız olan Eryetiş Kurtaral Beyefendinin de rızasıyla bu bizim federasyona monte edilmiş. Ama şey olarak, spor olarak bizde hiç alakası yok. Vücut geliştirmeyle bilek güreşinin spor olarak hiçbir benzerliği ve alakası da yok.
Bakın şimdi Sayın Başkanım, tabii şimdi bakıldığında biz e, bu federasyon çatısı altında çok renkli, çok coşkulu bilek güreşleri görüyoruz.
Tabii.
Zaman zaman vücudun çok önüne geçmiş bilek ve büyük bir heyecanı var.
Muhakkak yani muhakkak muhakkak çok hızlı da.
Hele hele bayan kategorilerinde. Yanlış mıyım
Şimdi
Fe, fe,
Sayın Ali Koca Başkanım?
şimdi şimdi ben onu şöyle izah edeyim.
ben e,
Buyurun.
Şimdi e, bilek güreşi şu an çok hızlı bir şekilde de yayılıyor.
Evet.
Çok süratli bir şekilde yayılıyor. Yani biz federasyon başkanlığını aldığım zaman yirmi civarında, yirmi beş civarında bir kulüp vardı. Şu an kulüp sayısı e, seksenlere vardı. Yani bilek güreşinde. Vücutta Ben federasyon başkanlığı olduğum zaman yirmi beş kulüp vardı. Şu an hala yirmi beş kulüp var. Çünkü niye? Vücut geliştirme ve fitness çok zor bir spor.